O gazeteci. Biz AFAD'dayız da.
Bir gün önce Harman bölgesinde çatlama oldu. Gece saat 1-2 civarı evlerin içinde çatlamalar olduğunu gördük. Sonra komple yarıkların büyüdüğünü, evlerin devamlı aşağı doğru kaydığını gördük. Ona müsaadeden jandarmaya haber verdik, yetkili kişilere haber verdik. Evleri tahliye ettik.
Biz işte gençten bir bayan geldi buraya, bağırdı. Teyze çıkın dedi, heyelan oluyor, depremde öyle. Ben de ne heyelanı kızım sen ne diyorsun? Yok dedi, yukarılar yıkıldı geliyor dedi. Ben oradan kendim balkona attım.
Yaralar atmayın şuraya. Allah gösterme ya.
Elini tut öyle ya.